Herkese merhaba. Geçtiğimiz astroloji eğitim videosunda Yay burcundan bahsetmiştik. Şimdi artık e, Oğlak'a geçtik. Oğlak'tan bahsedeceğiz ve tabii ki M C noktasından bahsedeceğiz. Satürn'den bahsedeceğiz bu derste. Ders diyorum, eğitim videoda. E, aslında ders sayılır yani videoda. E, ilk bu eğitim videolarına başladığımda ilk birinci veya ikinci e, video olması lazım. Orada şeyden bahsetmiştim zaten, bu akslardan bahsetmiştim. Yükselen, e, alçalan, I C noktası ve M C noktası, bunlardan bahsetmiştim. E, burada Vesta asteroidi var demiştik. Burada Ceres asteroidi var, burada Juno asteroidi var, burada da Pallas Athena asteroidi var demiştik. E, Pallas Athena M C noktası ile çok ilişkili. Hani M C noktasının ne olduğunu aslında anlatan bir hikayeye sahip olduğu için çok kısaca ondan bir bahsedeceğim. Pallas Athena Zeus'la bilgi ve ze-, bilgi ve zeka, zeka tanrısı Metis'in kızı. Zeus, e, hiçbir zaman böyle bilgiyi, zekayı çok seven bir, e, tanrı değil. E, yani daha çok böyle geleneksel, daha böyle aman tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey modunda bir, e, <laughs> tanrı. E, ve bu noktada Metis'in bilgisinden, zekasından çekiniyor Zeus ve Metis'i yutuyor bir gün. Metis'in hamile olduğunu bilmiyor yuttuğunda. E, Metis o sırada Pallas Athena'ya hamile. E, ve babası annesini yutuyor. Buna rağmen Pallas Athena hani hiçbir şekilde, e, bir engel tanımıyor ve babası annesini yuttuğu halde babasının kafasını yarıyor. O kafanın içerisinden, tepeden çıkıyor. Babasının kafasından doğuyor yani. Ve elinde bir kılıç, bir elinde kalkan, e, savaşçı kıyafetleriyle yetişkin bir şekilde bir savaşçı gibi doğuyor. Bu aslında, e, kabuklarından sıyrılmak için, e, hiçbir enge-, engel, e, seni tam anlamıyla engelleyemez. E, sen eğer gerçekten doğacaksan her türlü doğarsın. E, senin yükseleceğin bir yolun, yerin varsa, hani çıkacağın bir tepen varsa her şekilde çıkarsın diyen bir hikaye aslında bir noktada. E, ve aslında M C noktası, e, Pallas Athena ve Oğlak enerjisi, e, tamamen bunu anlatır. Hayatta gel-, gelebileceğimiz en üst seviyeyi anlatır. Haritamızın tepe noktası, kaderimizin, potansiyellerimizin, dünya hayatının tepe noktası. Ben en fazla nereye yükselebilirim? Ben en fazla ne yapabilirim? Bunu anlatır M C noktası. E, Pallas Athena'da yine hani şeyi anlatır zaten. E, ben e, iyi bir yere gelebilmek için, bir statü, hani iyi bir statü sahibi olabilmek için, bir yere gelebilmek için nasıl odaklanıyorum, neye odaklanıyorum ve zekamı nasıl kullanıyorum, nasıl bir strateji güdüyorum bunları yaparken. O onu anlatır. Ama hani M C noktası Tam anlamıyla mesela M C noktanızın kavuştuğu bir sabit yıldız var mı mesela? M C noktanızın, e, yönetici gezegeni nerede? Onun kavuştuğu bir sabit yıldız var mı? M C noktanız, e, nerelerden ne açılar alıyor? Bunlar öyle çok detay veriyor ki meslekle alakalı, kariyerle alakalı. Hadi meslek kariyeri geçtim. Sadece bu değil. E, hayatta, e, gelebildiğiniz en üst seviye. Yani o M C noktasının vaat ettiğinden daha üste çıkamazsınız zaten. Onu söylemiş olalım. E, hayatta gelebileceğiniz üst nokta. Bir de tabii şey demiştim. E, onu da şimdi hatırladım tekrar, güzel bir örnekti. Şimdi I C noktası, e, bir kökse, yani ağacın köküyse, e, M C noktası o ağacın dalları ve yapraklarıdır aslında. Ve yine aynı zamanda, e, I C noktası annedir, e, M C noktası babadır. Bir çocuk annesinin karnından doğduğunda annesiyle birlikte evde beslenir, güvende olmalıdır. Babası işe gider ama çocuk anneyle evde kalır. Ama sonra çocuk büyüdüğü zaman baba gibi olmalı olur. Yani budur. Hani, e, olay işe gitmek değil, olay bireyselleşmek. Hani annesinden ayrılması gerekir artık. Artık biraz da babası gibi olmalıdır çocuk. Bunu anlatır bize bu aks. E şimdi burada, e, oğlak enerjisi genellikle nedir? E, çalışmak, bir, e, bir yere gelmek, bir yerlere gelmek, statü sahibi olmak, e, hayatının yöneticisi konumuna gelmek aslında. Ekonomik özgürlüğe sahip olmak, belki iş sahibi olmak, e, çalışıyorsan çalışıyorsun veya işte bir iş kurduysan patronluk yapıyorsun. Oğlak enerjisi genellikle işle bağlantılı, çalışma hayatıyla bağlantılıdır ve yönetmekle bağlantılıdır. Tamamen zamanı yönetir, stresi yönetir, insanları yönetir, eylemleri yönetir oğlak enerjisi. Toprak elementinin öncü niteliği. Peki toprağın öncüsü ne anlatıyor bize? Aslında şunu anlatıyor. Toprak sahibi olmak için öncülük etmek, mal sahibi olmak için çalışma gerekliliği veya dünyada isim sahibi olmak için önce kendini gösterme gerekliliği, değil mi? Oğlak da şöyledir. Güvencede olmak için çalışır. Güvenceye geldiğinde de, e, yaptığı çalışmaların karşılığı olarak isminin duyulmasını ister, bekler. Yani her şekilde mükemmel bir iş çıkartmayı bekler. Hep başarıdır oğlağın hedefi. Oğlak başarılı olmak ister. Mantık insanıdır. Ee, çok böyle oğlak enerjisi çok çok inançlı, tamamen böyle soyut şeylere, e, yakın değildir. Somutluk ister oğlak enerjisi. Somut. Ee, işte bu benim işime yaramıyor mu? Yarıyor mu? Yarıyor. Yaramıyorsa bay bay. Hani böyledir oğlak enerjisi. Ya da işte bu iş bana kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Kazandırmıyorsa bay bay. Hani böyle oğlak nettir. Sabah kalkar, işine gider, parasını kazanır.
Tam olarak e, karşılıksız bir şey yapmaz, mantıksız bir şey yapmaz, soyut şeylerle uğraşmaz. E, çünkü dünyada varlık gösterebilmenin yolu dünyada var olan şeylerle zaman geçirmek ve dünyada var olan şeyler üzerinden prim yapmaktır, prim kasmaktır. E, ortaya bir şey koymaktır dünyada var olmanın yolu. Çünkü ortaya koyduğu şey görüldüğünde o da bir kere daha görünür olacaktır. Oğlak böyle bir enerji. Zaten bütün toprak elementi burçları, e, Oğlak, Başak, Boğa hepsi biraz böyle ama Oğlak en üst düzeyde böyle. Ben, ben, ben en tepedeyim. Yani Oğlak enerjisi, e, haritanızda Oğlak çok güçlü konumdaysa, iyi bir konumdaysa, Oğlağınız güçlüyse eninde sonunda, bakın eninde sonunda e, otuz beş yaşından sonra kırka doğru artık böyle gerçekten çok iyi konumlarda olursunuz. Çok böyle sıkıntılı açılar yoksa, Oğlak cidden çok güçlü ve iyi bir konumdaysa. Oğlak insana başarı vaat eder. Oğlak başarıyla alakalıdır. Bir yerlere gelmekle, üste çıkmakla alakalı bir enerjidir. Şimdi Oğlak, Kronos e, yani mitolojide e, kendisi Uranüs'ün ve Gaia'nın e, oğlu. E, babası, annesiyle işbirliği yapıp babasının e, yok olmasına, babasının yerine geç, geçmesi gibi bir durum oluyor. Babasının yok olmasına sebep oluyor. Annesiyle işbirliği yapıyor, babasını tuzak kuruyorlar. Çünkü e, babasından hoşlanmıyor. Satürn Uranüs'ü hiç sevmez zaten. Satürn ve Uranüs birlikte iki ayrı kutup gibidir. Kova'nın yöneticisi bunlar. Kova'da bahsedeceğim detaylı bir şekilde. E, Kronos babası için yapmış olduğu şeyin başına gelmesinden korktuğu için kendi bütün çocuklarını yutuyor. Bir tanesini yutamıyor. Yuttu sanıyor, yutamıyor. O da Zeus. Ee, ve Zeus da Satürn'le hiç, e, Jüpiter de Satürn'le hiç iyi anlaşamaz. Sevmezler birbirlerini. Satürn e, Jüpiter'in babasıdır. E, Zeus kaçırıyor annesi Zeus'u. Sonra Zeus işte dönüp kardeşlerini, o Kronos'un yani Satürn'ün e, yuttuğu kardeşlerini kurtarmak için geri dönüyor. Babasıyla savaşıyor. E, Jüpiter ve Satürn birbirlerini sevmezler. Birbirlerinin evinde rahat etmezler. Mesela Satürn yayda hiç iyi değildir. Jüpiter de Oğlak'ta hiç hoş iyi değildir. Güzel çalışmaz, rahat çalışmaz yani. Kasıntı çalışır. Bir de şöyle bir şey var. Jüpiter ve e, Satürn'ün şöyle bir durumu var. Satürn karmayı, karma, karmadır. Satürn karmadır. Jüpiter de karmadan çıkış yolunu gösterir. Ee, böyle bir ikilem, böyle bir ikilik var burada. Şimdi Satürn'ün sembolü şöyle bir şey, tamam mı? Kronos e, yuttu çocuklarını, Zeus'la savaşıyor. E, Zeus'la savaştıktan sonra o savaşı kaybediyor. Yuttuğu çocukları hepsini geri çıkartıyor, kusuyor. E, ve hani orada şu oluyor aslında.
Ektiğini biçti, yaptı, yaşat, yaşattığını yaşadı. Bu noktada bizi karma teması, karma olayını e, yüzümüze böyle şlap diye vuruyor açıkçası. E, ve tabii ki şöyle bir durum var. E, Satürn aynı zamanda Kronos, yani aynı zamanda tarım tanrısı. Bakın e, bu tarım tanrısı. Burada Ceres var demiştim ya. Bu Ceres de tarım tanrıçası. O yüzden Satürn ile Ceres'in haritanızdaki konumları da önemli verimlilik açısından, e, başarı açısından, dünyada bir şey elde etme açısından. E, bunu da hani kontrol etmekte fayda var genellikle. Bunu ama özel bir video çekeceğim sonra zaten. Şimdi öyle kısaca bahsetmek istedim. E, Satürn en nihayetinde yaptığını, yaşattığını yaşıyor ve e, Zeus aslında o karmayı çözen, yani Jüpiter o karmayı çözen tanrı oluyor. Öyle değil mi? Yani buradan şunu çıkaracağız aslında. Ee, Jüpiter yayın sahibi, Satürn oğlağın sahibi. Bu ikisi birbirini hiç sevmiyor ve e, Satürn bizim karmamızken Jüpiter de bizim karmadan çıkış yolumuzu gösteriyor. Değil mi? Tamam, burası okeydir diye tahmin ediyorum. Şimdi Satürn karmamız derken ne demek bu? Şöyle ki Satürn e, bizim haritamızda hangi konumda bulunuyorsa, retro olsun veya retro olmasın, hangi konumda bulunuyorsa bizim neden bu dünyaya geldiğimizi anlatıyor. Satürn hava burçlarını çok seviyor. E, İkizler, Terazi ve Kova'da Satürn çok güzel. Yani e, çok sevdiği yerlerde oluyor açıkçası. E, retro olsa da, e, durağan olsa da, yani diğer burçlara oranla hava burçlarındaysa biraz daha keyfi yerinde oluyor Satürn'ün. Bir de Oğlak tabii. Oğlak ve hava burçları. Bu dördünü söyleyelim yani. E, diyelim ki nerede olsun mesela? Kova'da olsun. Retro olsun. Retro Kova'da olsun Satürn. Şimdi Satürn retrosu Kova'da. E, tabii evi de çok önemli. Ne, ol, ne olsun? on birinci evde olsun mesela. on birinci evde Kova'da Satürn retrosu. E bu o zaman şunu söylüyor. Senin insanlıkla alakalı bir şeyler yapman gerekiyor. Sen insanlığı arka plana atıp demek ki benliğini ön plana attın. Demek ki sen biraz bencildin. O ben, bencilliği, benlik bilincini yenmeyi öğrenmek için geldin. İnsanlık için çalışmaya geldin diyor aslında burada. Bakın tam karşısına gider aslında. Yani Satürn retrosu kovadaysa demek ki aslandan geldi. Aslandan bir şey getirdi buraya. Mesela örnek veriyorum. Satürn retrosu akrepte olsun. Tamam mı? Satürn retrosunu akrepte koyalım. sekizinci eve koyalım. O zaman bu neyi anlatır? Bir şekilde dışarıdan E, yardım, maddi anlamda dışarıdan yardım almak zorunda kalmak, yardım belki alamamak, e, yani bir şekilde kısıtlanmak, e, belki bir takım sağlık problemleri, e, hani yardıma ihtiyaç ihtiyaç duyarsın işte eşinden, dostundan falan vesaire yardım alamazsın. Tabii ki bu çok hani e, genel ve basit bir örnek. Çok çok fazla çeşitlendirebilirim ben bunu burada ama e, bunu şu şekilde anlayabiliriz aslında. E, neden böyle? Çünkü demek ki boğadan geliyor ve boğada, boğanın gölge yanı nedir? Cimrilik, her şeyi kendisine saklamak. İşte bunu çözümlemek için de e, insanlardan, hani bunu anlamak ve bunu çözmek için de insanlardan yardım alamayıp bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu anlayacak bu kişi. Daha sonra kendi imkanları olduğu zaman insanlara yardım edecek mesela. Bunun gibi bir sürü şey söyleyebiliriz bununla alakalı. Satürn e, retro olsun veya olmasın her zaman, her zaman neredeyse artık hani açıları vesaire her şey her neredeyse bizim dünyada olma amacımızdır. Satürn'ünüz nerede olsun? Mesela Satürn mesela dördüncü evde olsun. O zaman sizin bir kere cidden aileyle alakalı, köklerle alakalı çözmeniz gereken bir, bir durum var. Bir, sizin bir kök karmanız, bir şeyiniz var. Satürn dördüncü evdeyse. Ee, işte Satürn mesela ne olsun? Altıncı evde olsun. Demek ki sizin e, hele de retroysa zaten, Başak'taysa, Oğlak'taysa, e, Boğa'daysa, yani toprak elementinde retro bir Satürn varsa altıncı evde, ama bakın altıncı ev olacak. Bu böyle askeri bir şeylerle alakalı olabilir. Ya da işte e, çalışmakla, iş hayatıyla, e, belki işte kölelikle bağlantılı bir şey olabilir. E, Birçok şey söyleyebiliriz bununla alakalı. Sadece haritanızdaki Satürn'ün konumunu anlamaya çalışmanız, e, bu dünyada neden olduğunuzu anlamaya çalışmanıza yardımcı olacaktır. Anlamanıza yardımcı olacaktır. Satürn ile Jüpiter'in iyi açıları varsa, Satürn ve Jüpiter arasında trine varsa, e, kavuşum değil de trine veya sekstil varsa mesela, o zaman e, karmaya yardımcıdır e, Jüpiter. Yani böyle karşınıza daha çok şans çıkartacaktır. Karmadan çıkış yoluyla alakalı farkındalıklar getirecektir size. Yine Satürn'ün Neptün'den aldığı açılar varsa iyi olarak trine veya sekstil, bu da biraz koruyucu bir etki yapacaktır. Ama haritanızdaki Satürn işte Jüpiter'den kare alıyorsa, e, Jüpiter retroysa, e, Satürn'e zıtlık yapıyorsa, kare yapıyorsa, kötü açı yapıyorsa biraz zorlayıcı olacaktır diyebiliriz aslında. Bir de hani Satürn döngüsü muhabbeti var. Satürn Satürn'ün üstünden geçiyor. Benim, ben şu an Satürn döngümdeyim mesela. Ee, Satürn'üm Kova.
Satürn şu an Kova'dan geçiyor zaten. Satürn döngüsü de aslında şununla alakalıdır. Ee, hesaplaşma vakti. <laughs> Yani bu zamana kadar neler yaptım? Bu zamana kadar çözemediğin bir takım yanlışların var mı? Eğer o yanlışlar varsa ben sana o yanlışlarını çözdüreceğim der Satürn. Eğer siz Satürn döngüsüne kadar yanlışlarınızı çözdüyseniz Satürn sizi destekler. Mesela ben şu anda çok desteklendiğim bir dönemdeyim. E, çünkü maşallah Satürn döngüsüne kadar çözmüşüm bir şeyleri. E, o yüzden Satürn döngüsünden her zaman korkmaya gerek yok. Bu da bir not olsun. E, Satürn nerede iyi çalışır, nerede kötü çalışır? Şimdi Satürn Oğlak'ta yönetici olduğu için bir kere e, Yengeç'te düşüktür. Yani Yengeç hiç güzel çalışmaz, sevmez Yengeç'i. E, Satürn yani Akrep'te de ben hani çok böyle şey bulmuyorum, pozitif bulmuyorum. Hani kötü, çok mu kötü? Hayır, çok kötü değil ama ben çok pozitif bulmuyorum, bunu da söyleyeyim. Kova'da iyi çalışır. Aslan'da pek güzel çalışmaz. Terazi'de iyi çalışır. Ay, iyi çalışır. E, Koç'ta çok hoş çalışmaz. E, İkizler'de iyi çalışır. Yay'da zaten hiç iyi çalışmaz. E, yani bu şekilde bir e, durumu vardır Satürn'ün. Satürn'ün olayı şudur. Satürn hani kısıtlama e, verir ama bu kısıtlama böyle illa hani üstüne bastıracağım, kısıtlayacağım falan değil. Baskı altında e, bakalım ne kadar stabil kalabiliyoruz. Ya da işte disiplinsizsek disipline etmek, iradesizsek irademizi güçlendirmekle alakalı çalışır Satürn. Satürn aynı zamanda e, baba figürümüzü gösterir. Satürn babadır, Ay da annedir. Ee, başka söylemediğim bir şey var mı diye bakıyorum şu anda. Mesela Satürn, dediğim gibi Satürn'ün retrosu, düz hareketi e, çok şey değil. Çok fark etmiyor. Ha tabii ki retrosu daha kötü. Tabii ki hani düz hareketi çok daha iyi. E, ama Satürn her zaman aynı şeyi gösterir. Bu hayata niye geldik? Bir de haritanızda hiç retro yoksa birçok bir, birka-, birkaç gösterge var böyle. O göstergelerle birlikte e, işte Satürn'ünüz de e, bir hava burcunda e, düz hareketinde ilerliyorsa, başka da hiçbir retronuz yoksa, e, Jüpiter'den güzel etkileri falan varsa Satürn'ün, e, bu karmik değil, darmik bir harita da diyebiliriz mesela. Hani kendi seçimiyle gelen ruh diyebiliriz mesela. Böyle bir yorum da yapılabilir açıkçası. Ah, başka söyleyeceğim bir şey var mı diye şu an düşünüyorum. Sanırım Oğlak ve Satürn hakkında e, söyleyebileceklerim şu an bu şekilde. Evet.
Aslında bir örnek daha veresim geldi şu anda. Hani dedim ya Kronos, Satürn, e, tarım tanrısı diye. Ceres de burada tarım tanrıçası dedim. Şey gibi düşünün. E, dışarıda baba besinleri topluyor, eve getiriyor, anneye veriyor. Anne de çocuğunu besliyor gibi düşünün. Böyle bir şey. Bakın bir haritada Güneş biz oluyoruz. Ay bizim annemiz oluyor. Satürn de bizim babamız oluyor. Ee, bunu bu şekilde e, şey yapabilirsiniz. Düşünebilirsiniz ve Güneş de ikiye ayrılır aslında. Nedir? Venüs ve Mars. Erkek için Mars, kadın için Venüs bizim kimliğimizi gösterir Güneş'ten sonra. Bu da böyle bir ek bilgi olsun. <laughs> Görüşmek üzere.